Kalp yetmezliği, kalbin doku ve organlar için gerekli olan kanı pompalama fonksiyonunun bozulmasıdır. Kalp yetmezliği kronik bir hastalıktır. Bu nedenle ömür boyu tedavi gerektirir. Hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, kalp krizi, kalp kapak hastalıkları, genetik kalp kas hastalıkları, doğumsal kalp hastalıkları, ritim bozuklukları, miyokardit yani kalp kası iltihabı, alkol ve kalp kasına toksik etki gösteren ilaçlar kalp yetmezliğinin sebepleridir. Nefes darlığı, eforla çabuk yorulma, uykudan nefes darlığıyla uyanma, uyurken birden fazla yastık kullanma ihtiyacı hissetme, bacaklarda şişlik, karında gerginlik hissi kalp yetmezliğinin belirti ve bulgularıdır. Kalp yetmezliğinin tedavisinde çeşitli ilaçlar kullanılmaktadır. İlaç tedavisinin yanı sıra yaşam tarzı değişikliği yapılmalıdır. Tuzdan fakir diyet ile beslenilmeli, günlük ortalama bir buçuk ila iki litre sıvı tüketilmelidir. Düzenli olarak kilo takibi yapılmalıdır. Sigara ve alkol bırakılmalıdır. Günlük hafif egzersiz yapılması önemlidir. Kalp pili gibi cihaz tedavileri de bazı hastaların tedavisinde gerekebilir. Tüm bu tedavilere rağmen günlük aktivitelerini yapamayan, nefes darlığı nedeniyle sık sık hastaneye yatmak zorunda kalan yatağa bağımlı hastalarda kalp nakli yapılması gerekebilir. Ancak tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de donör bulunması önemli bir sorundur.